dört, üç, iki, bir. Reklamdan döndük. Buyurun.
Ee, reklamdan döndük biz. <clears throat> Ee, şimdi e, ben konuklarımla konuştum e, ve büyük e, olayların olmasına izin vermiyorum ben. E, özellikle
Kardeşim sen kendi başına niye büyük olay olmamasına falan izin vermiyorum bilmem ne konuşuyorsun. Ne olacaksa olsun, program bu. Bırak sen, evet.
e, tamam. E, e, doğru olan...
Sen bunu meteoroloji sandın galiba. Burada kavga çıksın diye uğraşıyoruz. Devam et, evet.
Ha, anladım, özür dilerim. E, birbirleriyle kavga ettiler ama reklam arasına girdi. O arada e, gümbürtüye gitti.
Kardeş kusura bakma.
Sağ ol. E, tekrar sana geldim Ayşegül.
Buyur.
Ne yaptın?
E, Ayşegül'le konuşmaya başladım.
Tamam, evet.
E, <clears throat> Ayşegül, e, sana tecavüz edildi.
Evet abi. Ettiler abi.
E, beş kişi.
Beş kişi abi.
E, bu beni üzüyor.
Beni de çok üzdü abi.
Ya sorsana kardeşim kim tecavüz etmiş?
Ha, e, e, kim tecavüz etti? Yani e, bu tanıdıklar mıydı acaba?
Abi.
Yoksa...
Ben abi.
E, bir dakika, bir dakika bir şey konuşuyorum.
Abi bu.
Tamam sen devam et, boş ver ona, siniri bozuk adamı, boş ver.
Abi.
Evet, biraz sinirlerim bozdu.
Abi ben tarif edeyim abi. Belki bir görev vardır, bilen vardır.
Bize lütfen seyircilerimize hep birlikte e, tarif etsene.
Hep birlikte edeyim abi.
Evet. <clears throat>
Abi böyle hafif bu buraları açık saçları vardı abi böyle. Ne çok kısa ne çok uzun.
Saçları açık yani.
Çok uzun da değil ama çok kısa da değil böyle.
Evet. Peki bunlar yakalandılar mı?
Yakalamadılar abi, arıyor polisler hala.
Hala arıyor. O zaman bu tarif çok önemli.
Evet abi.
E, o zaman dinleyelim.
Sonra abi böyle kaşlarını yukarı kaldırınca çizgik çizgik oluyor buraları böyle.
Anladım.
Birkaç çizgisi oluyor abi.
Yani nasıl çizikli olduğunu bana
Göster, nasıl çizik çizik oluyormuş göster.
Abi böyle.
Sen göster, sen göster.
gösterir misin? Ha, ben mi göstereyim? Ee, böyle mi oluyor acaba?
Abi vallahi aynı seninki gibi.
Şöyle filan.
Evet abi aynı seninki gibi oluyor. Öyle üç dört tane çizgik oluyor burada.
Anladım. Peki daha fazla bize tarif verebilir misin?
Abi.
Belki e, polise yardımımız da olabilir.
Abi gözleri abi kahve, kahverengi gözleri, koyu kahverengi, böyle gözleriyle kaşları birbirine yakın. Sonra böyle gözleri çipil çipil bakıyor.
Evet. Evet.
Abi aynı senin gibi ha.
Ee, e, ba, e,
Tamam zor durumdasın, devam etmeye çalış programa.
e,
Zor durumdasın, kız seni tarif ediyor, devam etmeye çalış programa, evet.
Abi vallahi aynı senin
e,
Evladım kameraya
gibi.
sen tecavüz edenin e, ba- bana mı benzediğini e, tarif etmeye çalışıyorsun?
baksana.
Abi vallahi sana hafiften andırıyor gibi bir his var içimde şimdi. Vallahi görünce daha çok anladım ha. Bir de
Tamam.
Yavrum kurtar durumunu, durumu kurtar,
buralarında böyle senin gibi
O zaman
evet.
burada çizgileri var abi.
e, reklamlara mı girsin?
Reklamı olur mu, kendi durumunu kurtar.
Pis
Ha.
Reklam mı kurtaracak seni?
sakallıydı abi. Aynı senin gibi pis
Tamam.
Gerizekalı.
sakalları vardı abi.
Tamam, tamam. Tamam. E, tamam.
Tamam sustur kızı, tamam.
Abi burasında beli vardı. Aynı senin abi.
Sus ama. Susması lazım. Susmadı. E, onun için ben e, sert bir hareket değil zaten. Peçete olduğu için özür dilerim. Ben sadece susturmaya çalıştım.